Elazığ'ın Sivrice ilçesinde kaymakamlık Ramazan Bayramı öncesi bir yandan ev ev dolaşıp vatandaşın şeker ve kolonyasını dağıtırken diğer yandan da 50 yaş üzerindeki yaşlıların tıraşını yaptırıyor.
Sivrice ilçesinde Kaymakam Yunus Emre Vural farklı bir projeyi hayata geçirdi. Sürekli vatandaşın ve ihtiyaç sahiplerinin yanında olan Kaymakam Vural, Ramazan Bayramı öncesi yine ilçe sakinlerini unutmadı. Hayata geçirilen proje ile kaymakamlık tarafından ev ev dolaşılarak vatandaşlara bayram şekeri ve kolonya dağıtıldı. Aynı zamanda 50 yaş üstü vatandaşların saç sakal tıraşları ise ücretsiz yapıldı. Yaptığı çalışmalarla şehri farklı bir konuma getiren Kaymakam Vural vatandaş tarafından takdir topluyor.
Bayram öncesi geldim, tıraş oldum. Bedava, benden para almadılar. Allah razı olsun kaymakamımızda, devletimizde. Ve bundan iyisi de olmaz.
Kaymakam Yunus Emre Vural proje hakkında bilgi verdi.
Bu bayram içerisinde de vatandaşlarımızın hepsinin evine giremeyiz, bayramını kutlayamayız ancak bir kolonya, bir şeker ikram edebiliriz diyerek onların evine konuk olmak istedik ve böyle bir projeye imza attık. Yine özellikle yaşlılarımızın bayram tıraşını ayaklarına giderek veya çarşıda uğrak bir noktada berberlerimiz kendilerini ziyaret ederek tıraşlarını, bayram tıraşlarını gerçekleştirmiş oldu. Devlet millet birlikteliğini üst seviyeye, kaynaşmayı üst seviyeye taşımak adına böyle bir projeye imza attık.